Herkese merhaba. Bugün Arcserve U D P'de S Q L Restore göreceğiz. S Q L Backup nasıl alınır diye göstermiyorum. Çünkü zaten makinenin e, backup'ını aldığımız zaman sanaldan veya fizikselden S Q L database'lerimizi restore edebiliyor e, oluyoruz. E, gene seksen on dörtten e, Arcserve U D P e, Restore e, konsolumuza bağlandık. Bağlandıktan sonra Restore seçeneğimize tıklıyoruz. Restore ekranı geldiği zaman Browse Recovery Point diyoruz her zamanki gibi. Ee, daha sonra e, bir önceki videolarda anlattığım gibi backup lokasyonumuzu belirttikten sonra e, almış olduğumuz makinedeki e, S Q L database'lerini Arcserve restore edilebilir halde getiriyor. Şu şekilde. E, buradan restore etmek istediğimiz D B'yi seçiyoruz. Next diyoruz. E, orijinal lokasyonuna restore edilebiliyor. E, dump file çıkılabiliyor veya farklı bir e, lokasyona restore edilebiliyor. Öncelikle dump file yapalım. Dump file'e tıkladık. Nereye dump çıkmak istiyoruz? Burada restore testim vardı benim. Onun altına e, S Q L restore diye bir seçenek oluşturayım. Daha sonra S Q L restore'u seçeyim. OK. Next. Bir summary veriyor gene ve finished. Ve S Q L restore'umuz birazdan başlayacak. E, restore'umuz bitti. E, E'nin altında restore testin altında S Q L restore'a e, restore destination olarak belirtmiştik. S Q L Server Writer içerisinde Microsoft Server ve buraya database'lerimiz geldi. E, şimdi dilerseniz bir diğer e, seçeneğe geçelim. Restore to Original Location dediğimizde e, database'e gidip orijinal lokasyonu direkt yazacaktır. E, şimdi bu database'i kullandığım için e, bu seçeneği e, yapmayacağım. Zaten next dediğinizde, restore to original location dediğinizde, summary verip finish dediğinizde orijinal lokasyonuna anında dönüyor. E, dump'ı göstermiştik. Alternate location'ı gösterelim. Buradan yine browse deyip e, ben bir klasör daha oluşturmuştum buraya. S Q L'in altında test diye. Bunu gösteriyorum. Database adımı da test diye değiştiriyorum. Next diyorum ve finish diyorum. Ve restore'umuz başladı. Sonuçları beraber S Q L Manager'da inceleyeceğiz. Evet, restore'umuz bitti. E, S Q L Manager'ımızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Arcserve Master Test e, buraya restore edildi. S Q L Restore'lar gördüğünüz gibi gayet basit Arcserve U D P ile. E, son olarak belirtmek istediğim konu backup aldığınız e, S Q L sunucularınızda e, Microsoft V S S ve S Q L V S S'lerin doğru çalıştığına emin olunuz. S Q L V S S'ler çalışmadığı zaman e, restore tarafında problem, backup tarafında problem yaşayabilirsiniz. Aynı şekilde e, yetkili bir credential'la da backup almayı unutmayın.
E, şimdilik bu kadar. E, bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.